Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Geçen hafta üniversiteli ve kişisel üniversiteli ve kişisel gelişim diye bir başlık attık. Devam ediyoruz. Ben bu geçen süre zarfında <clears throat> başka başlıklar not ettim. Ne dedim? Bizim kendimize göre işte sizin gibi üniversite yıllarımız var, mezuniyet sonrası var, geride uzun kırk beş yıla kadar sarkan bir eğitim, öğretim sürecimiz var. Tecrübemizi, okuduklarımızı, yaşadıklarımızı anlatacağız. Ama aslında tecrübe anlatımı nedir biliyor musunuz? Tecrübe anlatımı aslında bizlerin, bizim gibilerin yaşadığı acemilikleri anlatmaktır. Biz bu acemilikleri yaptık, siz yapmayın anlamına gelir. Sizin açınızdan başkalarının benden önce deneyip de yaptığı, gördüğü şeyi yeniden bir daha ben deneyip de aynı şeyi yapmayayım, aynı çukura, aynı hataya düşmeyeyim. Yani derler ya, tekerleği yeniden keşfetmeye gerek yok. Bu anlamda bizim size anlatacağımız konular birer rehberlik konuları. Ben öğrenciye hep şunu söylerim. Bu tür dersler ve programlar sizin üniversitenizden de, diplomanızdan da, o gördüğünüz derslerden de bir milyon kat önemlidir derim. Çünkü bütün hayatınız boyunca size rehberlik edecek hakikatler. <clears throat> Önümde pek çok başlık var. Duruma göre devam edelim. Üniversiteli ve tatil demişim. Tatil mantığını anlatacağım şimdi. Ha buradan kayıt YouTube'dan dinleyecek olanlara söyleyeyim. Bundan önce bir diye bir numara koydum. O videoyu izlersiniz inşallah. Orada giriş yaptım, epeyce anlattım. Tatil. Arkadaşlar tatil ne demek? Tatil aslında Arapça bir kelime. Ta'tilun. Atale. Atıl olmak ne demek Türkçe'de? Atıl demek boş, iş yapmayan, işlevsiz, bir işe yaramayan demek atalet. O yüzden kelimenin kökü aslı Arapça olmasına rağmen Araplar tatil için tatil kelimesini kullanmaz. Çünkü onlar başka bir şey kullanır. Değişik. Tatillerin durumlarına göre istirahat der, icaze der, izin der filan falan. Bu bize bir şey söylüyor. Söyledim aslında. Tatil atalettir. Yani e, bizim hani halk dilinde diyeyim, toplumda diyeyim, yerleşik yaygın olan şudur. Üniversite genci, hocam şu sınavlar bir bitsin mi bir hafta yatayım. İşte bu, bu iki dönem ders gördünüz değil mi? dört ay, dört ay, sekiz ay ders gördünüz. Sınav stresi, ders çalışma bilmem ne. Bir yaz gelsin de bir dinlenelim. Yaz tatili gelsin, hiçbir şey yapmayacağım, etmeyeceğim. Yani arkadaşlar, atalet boşluk demektir, anlamsızlık demektir, işlevsizlik demektir. Atalet, kestirmeden söylüyorum, insan işi değildir. Bak, bir insanın, geçen hafta peygamberimizle ilgili anlattım. İnsan bir ömür boyu faydalanmak, fayda vermek, istifade etmek ve ettirmek üzere programlanmıştır. İnsan bir ömür çalışacak. Emekli olduktan sonra boşluğa düşen insan çoktur. Emekli olduktan sonra e, sinirsel olarak gerginlik yaşayan, sıkıntı yaşayan insanlar vardır.
Niye? Bir ömür çalıştınız, e, emekli oldum, hiçbir şey yapmıyorum. Ne yapıyor? Evde hanımıyla kavga ediyor, kocasıyla mesela diyorum. Her yaygın bir şey demiyorum. Yani atalet normalde insan işi değildir. Üniversitelinin işi hiç değildir. İdeali olan bir insanın derdi, davası, düşüncesi olan bir insanın işi hiç değildir. Sizin, benim bir dünya görüşüm var, benim bir medeniyet anlayışım var. Ben bugün dünyaya birilerinin şekil vermesinden rahatsızım. Geçen ders söyledim. Netanyahu dünyayı kan gölüne çevirmeye çalışıyor. Amerika'nın sondan önceki üç başkanı yirmi milyondan fazla Müslümanın öldürülmesine sebep olmuş. Şu an Irak karışık, Ürdün, Ürdün demedim, yanlış söyledim. Suriye perişan, Libya karma karışık, Tunus karışık, başka yerler Arap ülkelerine baktığınızda karışık gibi görünmeyen, hani iç sıkıntıları olmuyormuş gibi görünenlerin de birçoğu problemli. Yani Müslüman diyarlarını yönetenlerin birçoklarının ipi, tuşu, kumandası kimin elinde? Bu dünyayı zaten bin yıldır kan gölüne çevirmiş, sömürmüş, katletmiş, coğrafyaları cetvellerle bölmüş, değil mi? Yani dünyayı perişan etmiş, merkezlerin güdümünde ve kontrolünde. Şu devlet bu devlet demiyorum artık, buraya YouTube'a kayda giriyoruz. Birçoklarını biliyorsunuz. Yani benim bir dünya görüşüm var. Benim dünya görüşümde savaş yok, yıkım yok, katliam yok, soykırım yok. İnsanlar insanca yaşasın, barış içinde, adaletle, hak, hukuk içerisinde yaşasın. Daha özelde Müslümanız. Ben bir Müslüman olarak bir Müslüman düşüncesiyle bu topluma bir şeyler, bir şekil vermeye çalışıyorum dediğinizde üç ay yaz tatili yapmak arkadaşlar intihardır. Bunu hep söylerim. Bir üniversiteli olarak amaçları, idealleri, hedefleri olan birisi. Ben ilahiyat okuyorum. İlah, rastgele bir ilahiyatçı olma. Tıp okuyorum. Rastgele bir tıpçı olma. Mühendislik, her ne bölüm okuyorsanız. Yani alanınızı da rastgele, sıradan biri olmayalım. Ee, fark oluşturalım, farklı olalım. Kendi dünyamızda üst düzey istifade edelim diyorsanız tatil sizin için bir intihardır arkadaşlar. Üç buçuk ay. Buçuğunu saymayayım hadi gittiniz geldiniz dönemi. Üç ay tatil bir üniversiteli için atalettir, anlamsızlıktır, bomboş bir hayattır arkadaşlar. Başarılı insanlara bakın. Benim zihnimde çok kişi var da geliyor gelmiyor.
Pardon, biz yaz okulu için gelmiştik de Beyaz Hoca Yiğithan Hoca'ya yönlendirdi
Buyurun kızım.
Yan taraftaymış. Evet, şu an TÜGVA binasında program yapıyoruz da çocuklar başka bir program için gelmiş, onu soruyor. Değerli dostlar, Mısırlı Avrupa'da yaşayan çok üst düzey, Avrupa'da ses getirmiş üst düzey bir tıp doktorunu dinledim bir zamanlar, televizyonda seyrettim. otuz sekiz yıldır diyor ben bu yolda çalışıyorum, otuz sekiz yıldır ben tatil namına bir şey bilmiyorum diyor. Hani tarihi örnekler vermiyorum. Tarihi anlatırken genelde biz insanoğlu böyle bir efsane, o zaman olmuş işte öyle yapmışlar, yapılıyor. Bugünü söylüyorum. Açın, e, girin, dolu, YouTube'da da dolu. Daha geçen hafta Azerbaycan'da konuştu. Bizim Nobel ödülü alan Aziz Sancar hoca. Adamın hayatını dinleyin. Tatil nedir ya? Başarılı insanların hayatlarında tatil yok. Açıklayacağım şimdi. Şimdi böyle konuştum ya. Aa, ne demek hocam ya? Yani zihinlerimiz oraya alıştığı için. Dinlenme vardır. İstirahat vardır. Dinleniriz, yeniden işe başlarız. İstirahat ederiz, yeniden işe başlarız. Tatil mantığıyla ilgili Profesör İbrahim Canan'ın İslam'da Zaman Tanzimi kitabında okuduklarım, üniversiteyi ilk yeni bitirdiğim yıl okuduklarım beni şoklatmıştı. Çünkü bu yaşamın içinde hep böyle alışmışız bazı şeylere. Ya bu böyledir. Adam diyor ki, bugün ülkede bazen insanlarla karşılaşıyorsunuz, çok yorgunum diyor. Hayırdır? Ya tatilden geldik de bir iki üç gün dinleneyim. Farkında mısınız? Var değil mi? Beni şoklatmıştı bu. Bugün diyor insanlar tatilden dönünce üç beş gün dinlenme ihtiyacı hissediyor diyor. Dolayısıyla senin yaptığın bu tatil tatil mi şimdi? Şimdi bir hafta falan yere gitmiş ya da on gün falan yere gitmiş. De sahile, dağa, şuraya buraya gitmiş. Şimdi tatil, hani dinlenip dönmen gerekmiyor muydu? Ruhen, psikolojik olarak her türlü rahatlayıp dinlenip dingin bir şekilde gelmen gerekiyordu. Ama vatandaş yorgun, perişan, haşarı çıkmış bir şekilde dönüyor. Yeniden iki üç gün dinlenmeye ihtiyaç. Yani bizim tatil anlayışımız sıkıntılı. Başarılı insanlar, İslam alimleri veya batılı fark etmiyor. Dinlediği insanlar, başarılı insanların hepsinin ortak özelliği zihnen ya da bedenen, ruhen dinlenme ihtiyacı hissettiğinde iki saat, üç saat, beş saat, hadi iki gün, üç gün dinlenir. Ondan sonra daha verimli bir şekilde çalışmasına ve yoluna devam eder. Arkadaşlar oturup üç ayın hesabını yapmak gerekir. üç ay. Ben buraya başlıklarımdan bir tanesi, bu da beni çok çılgın çarpmıştı. Zamanında bir iç içe oldu, ayrı video yapacaktım da iç içe olduğu için anlatayım.
Ben buraya yirmi dakikanın hesabı yazmışım. Bu beni çok çarpmıştı. Bunu Ümit Şimşek var. Fikirlerini sevmiyorum, açık söyleyeyim. Tam bizim dindar camiadan birisi de. Hani siyasi duruş vesaire, sıkıntılı bakışları vesaireleri var. O ayrı. Onun araştırma teknikleri diye şöyle el kadar bir kitabını okumuştum. doksan ya da doksan bir yılında beni çarpmıştı. Ben bunu bazen sınıflarda kalemi alıp tahtaya somut bir şekilde yazıyorum. Aslında şimdi yazıp gösterseydim ekranda iyi olurdu. Beni dinleyen gençlere söylüyorum. Kalemi alın elinize, oturun. Bir hesap yapın. Sınıflarda tahtaya yazıyorum yirmi dakikanın hesabını. <clears throat> Çocuklar bir süre bak inanamıyor. Ya hocam bu rakamlar doğru mu? Hesaplar doğru mu? Bu sonuç doğru mu? İnanamıyor çocuklar. Çünkü bizim için yirmi dakika nedir ya? Biz yirmi dakikayı zamandan sayıyor muyuz? Hiçbir anlamda biz yirmi dakikayı bir şeyden saymıyoruz. Giriyorsunuz buraya. Çocuk geçen diyor ki hocam short videolarına bir giriyorum diyor telefona. Geçen bir gün abi baktım yarım saat geçmiş diyor. Yani bu internete, YouTube'a, şuraya buraya girdiğinizde arkadaşlar farkında olmadan iki saat, üç saat, ben öğrenciler biliyorum sabaha kadar internet karşısında oturup sabah derse hocam ben gel geç yatıyorum diyor. Benden izin istiyor çocuk. Vermiyorum tabii, ayrı konu da. Yani biz nereye yirmi dakika harcamıyoruz ki? Ama yirmi dakikanın, buradan söylüyorum, günlük, aylık, yıllık bir hesabını yapın. Çılgın rakamlar çıkıyor. Hafızsın şimdi söylüyorum. yirmi dakikada bir cüz Kur'an okunur. Ben okuyorum. Ben yarım hafızım. Tam değilim ama yirmi dakika bir cüz okuyorum ben. Arkadaşlar yirmi dakika bir günde bir cüz yapar mı? Kaç günde bir hatim yapar? otuz günde değil mi? Bir ayda bir hatim yapar. on iki ayda, yılda on iki hatim yapar. beş yıl üniversitede okuyorsunuz. beş yılda beş tane on iki ne yapıyor? elli, altmış tane hatim yapıyor. Doğru mu? Rakamı yanlış mı söylüyorum?
Doğru. Doğru. Doğru.
on iki yılda on iki hatim oluyorsa beş yılda altmış hatim yapıyor. Yani bu zamandan say. Peki on yılda bu ne yapar? yirmi yılda ne yapar? kırk yıl sonra ne yapar? Şu an gençsiniz. Aa hoca on, yirmi, otuz, kırk yıl diyor. Ama arkadaşım bu hayat yaşanıyor. Ben burada konuşurken sık sık tarih veriyorum. Niye veriyorum? Kendimi anlatmak bir şey için değil. Siz gençlere demek ki bu hayat böyle oluyor. Benim üniversiteye başladığım tarihten bugüne kadar geçen zaman arkadaşlar otuz yedi yıl. Yarın seninki de öyle olacak. Üniversiteyi bitirdiğimden bugüne geçen zaman otuz iki yıl. Yarın senin de öyle olacak. Dolayısıyla yirmi dakikanın otur da bir kırk yıllık hesabını yap. Bir kitap okuma hesaplayalım. Kitap okuma. yirmi dakikada insan kaç sayfa okur?
yedi sekiz.
Abi on sayfa okur diyelim. Günde on sayfa. İlla yirmi dakika değil de yirmi beş dakika olsun. Değil mi? Hadi otuz dakika olsun. Yani günlük, o zaman şöyle diyelim, zamanlama demeyelim de günlük on beş sayfa kitap okuma diyelim, değil mi? on beş sayfa. Ayda ne yapar arkadaşlar bu? Arkadaşlar çılgın rakamlar çıkıyor. Çılgın rakamlar. Büyüttükçe şimdi iş farklı yere gidecek. Hesap makinesini açıyorum şimdi ben buraya.
dört yüz elli sayfa.
on beş çarpı günde kaç sayfa dedik? otuz günde dedik.
dört yüz elli.
Arkadaşlar dört yüz elli sayfa yapıyor ayda. Ben buradan soruyorum. Günümüz üniversite gençliği içerisinde ayda dört yüz elli sayfa kitap okuyan var mı? Vardır da, vardır da yüzde kaç? Yüzde diyemem, binde kaç? Her ay dört yüz elli sayfa kitap okuyan üniversite öğrenci, hepinize soruyorum şimdi. Kaç kişi vardır?
Yılda okuyoruz hocam.
Ha?
Yılda okuyoruz. Yılda o kadar okuyoruz.
Ne diyor?
Yılda o kadar.
Yılda. Ha bak güzel, benim kulaklar biraz az duyuyor. Yılda diyor, doğru söylüyor. Yılda o kadar okuyanlara da şükür ederim, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar dört yüz elli sayfa büyük boy ciltli kalın kocaman bir kitap yapar. Bu aylık mı şimdi arkadaşlar? Yani ayda bir cilt kitap yapar bu. Bir büyük cilt ama. Çünkü bir buçuk cilt de yapabilir, iki cilt de yapabilir. iki yüz elli sayfalık kitaplar var, üç yüz sayfalık kitaplar var, değil mi? Arkadaşlar on iki çarpı ha, yılda on iki kitap yapar, değil mi? beş çarpı on iki dediğim zaman beş yıllık üniversite hayatınız boyunca altmış cilt kitap yapar arkadaşlar. Benim kütüphanede var. Demin az önce bir profesör hocamız başka şehirden misafirimdi. Sadık Hoca bu ne dedi? Rafların en üstünde duruyor. YouTube'da görürsünüz. altmış cilt bir kitap var orada. Baktım abi altmış cilt. Ya beş yıllık üniversite hayatında altmış cilt kitap okuyan, derslerinin dışında söylüyorum. Yani hani ilim, bilgi, kültür anlamında. beş yılda altmış cilt. Bir de benim gibi hesapla otuz yedi yıl olmuş ben üniversiteye girişinden bugüne kadar geçen zaman. otuz yedi yılda otuz yedi çarpı on iki değil mi? Öyle mi yapıyor? otuz yedi çarpı on iki dört yüz kırk dört cilt kitap yapıyor arkadaşlar. Peki ben size soruyorum, yaz tatili. üç ay. Bak bu hesap, bu yaptığım hesap kaç dakika çocuklar biliyor musunuz? yirmi yirmi beş dakikanın hesabını yaptım ben. yirmi yirmi beş dakika okumayla siz beş yılda altmış cilt kitap, işte otuz yıl sonra şu kadar cilt, lütfen oturun bir elli yılın hesabını yapın.
Biz ilahiyat son sınıftayken, hoca yaşıyor hala, bunu söylerim hep. Arkadaşlar İlhan Kutluer isminde bir hocamız var. E, felsefe, İslam felsefesi profesörüydü. Üniversitede gönülsüz çalışıyorum diyordu. Çünkü Ufku Açık dergi yönetiyordu, yayın evi yönetiyordu. Çok faal çalışan bir hoca efendiydi, hocamızdı. O bir gün biz son, son, son sınıftayken bize bir konuşma yaptı. Dedi ki sevgili gençler buradan mezun oluyorsunuz dedi. Ben buradan bütün her türlü üniversite mezununu aktarıyorum. Dedi ki burada beş yıl üniversite okudunuz. Ben sizlerin her birinizi birer, onun tabiriyle söylüyorum, entelektüel adayı görüyorum demişti. Bizim tabirimiz münevver değil mi? Bizim münevver tabirimiz batıdan biraz farklı tabii ki tamamen. O yüzden böyle söyledim. Telefonumu uçak moduna aldım. Arkadaşlar, hoca dedi ki bize o zaman, üniversiteyi bitiriyorsunuz. Her gün, her gün düzenli iki saat kitap okumazsanız sizden entelektüel aydın münevver olmaz demişti. Her gün iki saati benim az önce yaptığım kitap hesabına vurduğunuzda beş yılda kaç cilt çıkmıştı? altmış altı mı?
altmış.
altmış cilt mi? beş senede altmış cilt çıkmıştı. Bunu dört ile çarptığınızda, yani günde iki saat bu şekilde okuduğunuzda iki yüz kırk cilt kitap okumuş oluyorsunuz beş yıl sonunda. Şu ülkede üniversite mezunu olup da iki yüz kırk cilt kitap okuyan adam ara ki mum ışığıyla bulasın. Yok abiciğim öyle bir şey. iki yüz cilt kitap okuyan adam bugün baya baya dolu bir adam demektir. Kaldı ki ben iki yüz cildi de her bir cildi dört yüz elli sayfaya göre söyledim. iki yüz elli üç yüz sayfaya vurduğunuzda belki bin sayfa, bin cilt yapacak. Peki yaz tatili ne yavrum? Yazın bir insan günde yirmi dakika mı okur? iki saat mi okur? Bütün vakit senin evladım. Bütün vakit senin. Sen otur şimdi bu aynı verdiğim hesabı günde beş saat yaz tatilinde üç ay boyunca ben her gün beş saat kitap okusam ne olur diye bir hesap yap. İdealist gençleri görüyorum ben. İdealist gençleri görüyorum. Bu vakıfların, neylerin tatil programlarına, kamplarına giren gençler. Biz de öyleydik. Ben söyleyeyim şimdi buraya. Ben üniversiteye bir başladım. Benim seksen yedi yılı tabii. Sabit telefonun lüks olduğu zamanlar. İnternet mi internet yok. Bizim için İstanbul çok uzak bir gurbet sayılıyordu. Eskişehir'den beş buçuk saatte gidiyordum otobüsle İstanbul'a. Çıkmamışsın, ilk defa çıkmışsın. Anadolu çocuğusun. O zaman için söylüyorum. İlk gittiğim hafta sonu Eskişehir'e eve geldim. İkinci hafta sonu yine geldim. Üçüncü hafta sonu yine geldim. Dördüncü hafta sonu dayanamıyorum çünkü ilk gitmişim. Mahallede o zaman Eskişehir'de Emek Mahallesi, kenar mahalle. Kadınlar kapının önüne minderini alan oturur, örgülerini de alır. Bizim anamız, teyzeler, yengeler oturur. İşte gölge buradaysa otururlar. Akşamüstü öbür gölgeye karşı kaldırıma geçerler. Komşu teyzeler, kadınlar bize artık bana diyor, lan oğlum sen İstanbul'da okumuyor musun? Bizi mi kandırıyorsun dediler bana. Yani benim, yani bizi mi kandırıyorsun? Çünkü o günün Türkiye'sinde İstanbul'a gitmek bayağı bir uzak iş. İşte biraz hayali. Bugünkü gibi değil hani.
İlk beş hafta sonu Eskişehir'e hep her hafta sonu geldim. Zaten dördüncü, beşinci hafta sonu tavsiye zaten. Ha, ben gene geldim oluyor artık. Alışıyorsun. Benden bir üst sınıftaki arkadaş bana bir ayaküstü nasihat çekti. Ya niye gidiyorsun arkadaşım dedi ya. Bak burada otur, ne güzel bir mekandasın. Arkadaşlarımız buradalar. Otur her hafta sonu çalış, bir şey yap falan filan dedi. Ondan sonra bir kısım abilerimizi dinledik. Ben beş yıllık ilahiyat hayatım boyunca hiç yaz tatili ve kış tatili yapmadım arkadaşlar. En uzun yaz tatilim, o yaz tatili abimin düğünü vardı. beş gün düğün işleriyle uğraştık. O zaman düğünler böyle olmuyordu. Kapının önünde yapıyorduk düğünleri. İşte hazırlık, yemek kazanda orada pişer, tabak, çanak bilmem ne. Yani bildiğin düğün aşçılığı ve hizmetçiliği yaptık beş gün ya da altı günde olabilir. En uzun tatilim bu. Onun dışında yaz çalışma, okuma kampına gidiyorduk Isparta'ya. Dönüşte eve uğruyordum. Diyelim ki gündüz bugün üçte geldim eve, ertesi gün üçte çıkıp gidiyordum. yirmi dört saat ya sürüyordu ya sürmüyordu. Bütün yaz tatillerimiz böyle geçti. Arkadaşlar, bak tatilin bizim ülkemiz gençliğinin ve toplumunun anladığı şekilde uygulanması atalet olarak gezdim, tozdum, yedim, içtim şeklinde bir üniversiteli tatili üniversiteli için bir intihardır. Hayatınızla oynamaktır, kendinizi perişan etmektir. Benim söylediğim yirmi dakika hesabını beş yıl için, on yıl için, yirmi yıl için, elli yıla kadar yapabilirsiniz. Sosyal medyada tartışma yapıyor birisi. Dinin ehli sünnet ulemanın kabul ettiği, asırlardır açıkladığı, ciltlerle kitap yazdığı bir meseleyi inkar ediyor. Şöyle söyleyeyim, yani bu konunun bin beş yüz yıllık bütün uzmanlarının söylediğinin tam tersini söylüyor. Birileriyle tartışmış, ben tartışmıyorum orada, altını da yazmış. Arkadaşım ben kırk yıllık ilahiyatçıyım yazmış. Tekrarlıyorum. Bu ümmetin itikat imamları var, mezhep imamları var, hadis, tefsir, şu. Ehli sünnet dediğinizde bir milyon değil de milyonlarca ulema var. bin beş yüz yıllık bütün ilim tarihinde bütün ehli sünnetin söylediğinin tam tersi bir şeyler saçmalamış. Altına yazdığı gerekçe, ben kırk yıllık ilahiyatçıyım, hadi sen de. kırk yıllık ilahiyatçı demek, ilahiyat diploma, ilahiyattan kırk yıl önce mezun olmak demek değildir. Bu çok komik ve gülünçtür. Bir tıp doktoru tıpı bitirdikten sonra on yıl tıpla ilgili çalışma yapmazsa, yirmi yıl yapmazsa geri kalır abicim. Git mahallede sünnetçilik yap, pansuman iğnecilik yap, bu kadar. Doğru mu söylüyorum? Senin o ilim dalında bana şunu söyle, kabul ederim. Ben kırk yıldır İmam-ı Azam gibi çalışıyorum hoca. Bunu diyene söylüyorum. Ben ilahiyatı bitirdim. kırk yıldır hiç gece uykusu bilmem abi. Her gece sabaha kadar kitap okurum. Ha sen ilahiyatçısın, bunu anlarım. kırk yıldır her gün günde on beş saat kitap okuyorsun. O zaman kırk yıldır ilahiyatçısın, anlarım. Burada Fuat Sezgin'i söyledik. yetmiş yaşıma kadar günde on sekiz saat kitap okuyorum diyor adam. yirmi sekiz dil öğrendim diyor. Dile ayrı başlık açıp ayrı video kaydı yapacağım ayrıca. Anlatabildim mi? Arkadaşlar, ne olursanız olun, hangi meslek erbabı olursanız olun, alanınız, bak benim çocuklar çok küçüklerdi. Küçük yaştan beri merakla, baba nasıl bu kadar konuşabiliyorsun, nasıl bu kadar anlatabiliyorsun, nereden öğreniyor? Çocuk küçük ya, soruyor şimdi. Arkadaşlar, ulema sözüdür. Bilen konuşur. Ben vurgulu söylüyorum, bilen. Ya da bilen konuşur. İki türlü. Bilen konuşur var, bir de bilen konuşur var. Hiçbir şey okumadan rastgele konuşuyorum, yorum yapıyorum diyorsan Facebook, TikTok, Twitter, TikTok, Twitter böyleleriyle dolu zaten. Eskiden kahvehane muhabbeti diyorduk, şimdi Facebook muhabbeti diyoruz. İçi boş, anlamı yok. Seni kimse muhatap almaz, ciddiye de almaz. İlim güçtür, kuvvettir. Okumak sizi güçlendirir. Okumak önce seni değiştirir, dünyanı değiştirir, hayatını değiştirir, yaşam kaliteni değiştirir, aile hayatını, iş hayatını, bilgi donanım diyorlar ya şimdi. Oralara uzun girmeyeyim ama tekrarlıyorum. Oturun üç ayda günde beş saat kitap okusam ne olur? yedi saat okusam ne olur? E zaten beni dinlerken krize girecek bazıları. Ben Isparta İlahiyat'ta çalıştım. Benim hanımla bir kız öğrenci denk gelmiş çarşıda. Tanışmışlar ilahiyattı falan deyince hanım bir ya Sadık hocamız diyormuş, iyi çok iyi kız öğrencim. Abla diyormuş, bize hep kitap tavsiye ediyor. Böyle konuşan bir kızdı o. İyi hatırlıyorum. Yıllar geçti ama. Abla diyormuş, hocanın tavsiye ettiği kitabın adı bile uzun diyormuş. Abdülfettah Ebu Gudde diyormuş. Abla kitabın yazarının adı, ben bunu nasıl okuyacağım diyormuş. <laughs> Şey ya, komedi gibi ya. Ben, ben sık tavsiye ederim, burada da söyleyeyim. Abdülfettah Ebu Gudde'nin iki kitabını ben belki otuz yıla yaklaştı tavsiye ediyorum devamlı. Çünkü o size bu anlamda, bu söylediğim anlamda büyük motivasyon verecek. İslam alimlerinin ilim öğrenirken nasıl yemediğini, içmediğini, uyumadığını, gezmediğini, tozmadığını, hatta çok istisna bazılarının evlenmeye bile tenezzül etmediğini anlatıyor. Bir ömür gece gündüz nasıl böyle dehşet bir iştiyakla ilim çalıştığını anlatıyor. Olaya bakarken alıcı gözle bakmak, istifade niyetiyle bakmak e, anlamında bunları söyledim. Yani yaz tatilinde ben şimdi dedim ya, Hoca sınıfa girmiş, hazırlık sınıfına ki söyleyen o zaman kırk üç yaşında bir arkadaşımızdı ya. Esnaf gelmiş ilahiyatta hazırlık okuyor, Arapça öğreneyim diye. Hocam diyor, falan hocamız derse girdi diyor, bize dedi ki diyor, siz günde en az sekiz saat Arapça çalışmanız lazım. Günde biz öyle çalışıyorduk. Günde en az sekiz saat çalışmazsanız bu iş olmaz dedi diyor. Sonuç, şimdi böyle söylenildiğinde bir hocayı dinler anlarsın. Diyor ki bizim Arapça o zaman bitti diyor. Sistem çökmüş. Günde en az sekiz saat. Ya dedim ki adam size bunu moralinizi bozmak için mi söylüyor? Şimdi ben diyeceğim ki yaz tatilinde üç ay her gün sekiz saat kitap okusanız ne olur diyeceğim. Hoca kafayı yemiş ya. Hocam biz zaten günde sekiz saat kitap mı okunur? O zaman ha şu örneği vereyim. Yusuf Kaplan Hoca var şu an Türk dünya çapında yirmi beş otuz kırk bin civarında öğrenciyle muhatap oluyor değil mi sanaldan? Buraya geldiğinde konferansta bir genç el kaldırdı. E, hocam dedi ya ben hani kitap okumaya çok şey yapamıyorum, motivasyon bulamıyorum, şey yapamıyorum falan. Dinledi dinledi. Sen dedi bizim M T O'da mısın dedi. Yok hocam dedi. Sen gelme zaten, senden olmaz dedi. <laughs> Senden olmaz. Ben öyle demiyorum, demem. Yani hoca diyor ki ben piramidin tepesine çalışıyorum. Ben üst düzeylere hitap ediyorum. Yani muhataplarıma söylemeye çalıştığım şu. sekiz saat kitap okumak sana saçma, anlamsız, zor, imkansız geliyorsa, beş saat de öyle geliyorsa, üç saat de öyle geliyorsa, siz sevgili dostum benim birinci videoyu dinleyin bundan öncekini. İki, kitap okumayı sevmenin yollarına dair e, tabiri caizse şey alın. Danışmanlık alın. Kişisel gelişim kitaplarından okuyun. Bir kitap nasıl sevilir, nasıl okunur bunu. Heh. Çok çarpıcı. Ben o başta söylediğim kitapta almıştım yıllar önce. Şunu söylüyor. Diyor ki tuğla. Yani en küçük tuğlaya beş on derler inşaatçılar. Ben gençliğimde amelelik yaptım biraz. Söyleyeyim. Üniversiteyi kazandım. Üniversiteye okumaya gitmeden önceki son günlerimde yaz boyunca uğraştım da iş bulamadım. Ya da yaz boyunca demeyeyim de sınavdan okula gidinceye kadar olan sürede bir yerde iş buldum sağ olsun. İnşaatçı abi bana gel çalış amelelik. Ya harçlığımı çıkartayım. Abi üniversiteye gidinceye kadar yirmi bir gün müydü vallahi, yirmi küsür gün amelelik yaptım. Son gün sadece ameleliği bıraktım gittim. beş on tuğla. Bunu arada örnek olarak söyledim. beş on denen beş santime on santim uzunluğu vardır o tuğlanın. En küçük tuğla odur. Derler ki yığma bina derler, ondan yaparlar. Şimdi beş on tuğlayı eline aldığında benim gözlük kabını alayım. Abi bundan ne olur? beş on tuğla diyelim. Abi minicik bir şey. Adam bunu koyuyor. Üstüne bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Akşam koca bir duvar yapıyor.
Bu yaz başlıyor inşaata. üç ay sonra sekiz kat, dokuz kat, on kat binayı bu minicik tuğlayla yapıyor. Kastım bilgi de böyledir arkadaşlar. Demin ne dedim? Bir cüz Kur'an okumak ya da günlük yirmi sayfa kitap okumak dedim. Azar, azar, azar bir süre sonra bakacak ki dağ gibi bir şey birikmiş, yığılmış. Kitap okuma azar azar alınıyor. Bu konuda son olarak not al-, almamışım. Tatil mantığını söylemişim. Ee, yirmi dakikanın hesabını yapın demişim. Gözünüzü açın arkadaşlar. Bu konuda özel çalışın, gerekiyorsa destek alın. Bitirmeden önce şunu söyleyebilirim. Az önce bir tefsir profesörü misafirimdi. Bir buçuk saat kadar bizim evde oturduk. Başka bir şehirden gelmişti. Ya arkadaşlar bir buçuk saatlik oturma bende ne oluşturdu biliyor musunuz? Bir heyecan, bir enerji. Kaldı ki ben zaten işin içindeyim elhamdülillah. Heyecanım ve enerjim yüksek zaten. Ama o dünyadan biriyle oturmak, hemhal olmak, muhabbet etmek, konuşmak, dertleşmek bize yeniden bir daha motivasyon, hani meşaleye ateş vermek gibi ya da yangına benzin sıkmak mı diyorlar. İnsana heyecan veriyor. Kitap okumayı keşfetmenizin, motivasyon almanızın yolu iki tür adamla çok oturmak kalkmaktır. Bir önceki videomda söyledim. Çok okuyan insanlarla oturup kalkıp dinleyeceksiniz. Bir de heyecan, dava, fikir, ideal sahibi insanlarla muhatap olacaksınız. Yani o iklime girip o dünyanın adamlarıyla muhatap olacaksınız. Gene makinalı gibi saydırdım. Hızlı bir şekilde yürüdüm. Çok daha sakin konuşabilirim ben de biliyorum ama yirmi sekiz dakikada anca kapatıyorum. Kolay gelsin herkese arkadaşlar.